Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de ne kadar az şükrediyorsunuz buyuruyor. Hakikaten ne kadar az şükrediyoruz. Mesela içimizde hayır ben çok şükrediyorum, kemaliyle şükrediyorum. Cenab-ı Hakk'ın verdiği bütün nimetlerin şükrünü ben eda edecek bir şekilde ubudiyetle, kullukla mukabele ediyorum diyebilen baba yiğit çıkar mı? Hayır. Çünkü Allah'ın nimetleri saymakla bitmez ve şükretmek için aklımıza gelmeyen o kadar çok nimet var ki onun için biz ne kadar da az şükrediyoruz. Mesela güneşin doğduğu için bugün şükretmeyi aklına getirebilen bir kimse var mı? Yani bizim halimize acıyıp ağlayan, imdadımıza koşan, yağmur bulutlarını bu şekilde sevk ve idare ettiği için bugün Allah'a şükrettiniz mi? Bugün bulutlardan yağmur yağdırdığın için Ya Rabbi, rüzgarla bulutları sevk ettiğin için Ya Rabbi sana teşekkür ederim falan dediniz mi? Gök gürültüsü için şükretmek hiç aklınıza geldi mi peki? Bu gök gürültüsü başını kaldır, işte hiçbir şey vazifesiz değil, sen de vazifesiz değilsin, vazifeni bil, ona göre efendim hayatını tanzim et, ona göre yaşa vesaire diye böyle o gök gürültüsü adeta bir ikaz edici olduğu gibi yerin altındaki o tohumların da açılmasında, inkişaf etmesinde bir faydası var. Diğer taraftan efendim suyun kaldırma kuvveti yaratılmasaydı hayatımızda pek çok problem olurdu. Pek çok sıkıntımızı bununla özellikle ulaşım noktasında bize çok faydalı. Yer çekimi olmasaydı peki? Peki fotosentez için bitkilerin adeta zehir emip hayat solumalarını netice veren bu ilahi fiil için teşekkür etmek hiç aklınıza geldi mi? Peki bugün yüzünüzü yıkamak için lavaboya giderken ayaklarınızın yürüyebildiği için teşekkür ettiniz mi? Konuşabildiğiniz için teşekkür ettiniz mi? Meramınızı ifade edebildiğiniz için, gülebildiğiniz için, tebessüm edebildiğiniz için, yüzünüzdeki kasların gülmek fiilini gerçekleştirmeye uygun terbiye edildiği için Allah'a teşekkür ettiniz mi?
Uyuyabildiğiniz için, uyanabildiğiniz için Allah'a teşekkür ettiniz mi? Peki vücudunuzda kanın pıhtılaştığı için Allah'a teşekkür ettiniz mi? Pankreasınızın insülin ürettiği için de teşekkür etmek aklınıza geldi mi? Şeker hastası olmadığınız için Allah'a ne kadar teşekkür ediyorsunuz? Ne kadar şükrediyorsunuz? Evet, kayınvalidem bel fıtığı ameliyatı oldu. Şeker hastası olduğu için dikişleri iyileşmedi. 3 kez ayrı ayrı günlerde dikiş atıldı vücuduna. Adeta çok sıkıntılı bir durum. Her tarafından kanama, her tarafından akıntı söz konusu. Yani o şeker hastası sebepler noktasında şeker hastası olduğu için yara kapanmıyor. Hatta doktor ona demiş ki sen demiş doktorluktan beni soğuttun demiş o derece. Yani vücudumuzda bakın böyle arızalar, sıkıntılar yok. Ama bunların nasıl bir nimet olduğunu anlayıp idrak edip şükretmek aklımıza gelmiyor. Nimetler o kadar çok fazla ki. Peki bizim halimiz ne olacak? Bu kadar şükürsüz veya bu kadar cüz'i şükürle yarın ruzi mahşerde Cenab-ı Hakk'a ne diyeceğiz? İşte burada Bediüzzaman Hazretleri'nin bir cümlesi imdadımıza yetişiyor. Diyor ki namaz hadsiz nimetlerin iki vakit ortasında toplanmış yekününe karşı şükür ve hamd demektir. Sabah namazını kıldık, öğleni de kıldık elhamdülillah. İki namaz ortasında bize isabet eden hadsiz nimetler var. Hadsiz, sonsuz nimetler, nihayetsiz saymakla bitiremeyeceğimiz nimetler var. Onların şükrünü namaz kılarak iki vakit ortasında ki yekün nimetlerin şükrünü eda etmiş oluyoruz. Elhamdülillah. Peki namaz kılmayanların durumu vahim. Çünkü onlar bu nimetlere karşı şükretmemiş oluyorlar. Cenab-ı Hak onlara da namaz kılmak gibi büyük bir şerefi ihsan etsin.